Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin'in dört saatlik grafiğinde daha önceden şuradaki yükselen trendimizi kırdıktan sonra şöyle bir düşüş yaşadık. Ardından yirmi üç bin sekiz yüzdeki desteğimize tutunup şöyle bir tepki alıp buradan yüzde üç yükseldik. Ardından şu an tekrardan bir düşüş geldi desteğimize doğru. Bakın bu desteği e, tekrardan denedik. Şu an tekrardan deniyoruz. Bu desteği tutunmamız bizim için oldukça önemli. Aynı zamanda şöyle bir yükselen trend Bitcoin'de çizmek artık mümkün. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir yükselen trendimiz var. Aynı zamanda yatay desteğimiz yirmi üç bin sekiz yüz dolarda. Bu bölge artık gerçekten güçlü bir destek noktası. Tutunacak gibi duruyor fakat bu bölgenin kırılımıyla beraber bakın daha önceki yükselen trendi kırdığımızda nasıl bir durum yaşanmıştı? Şöyle düşüş ardından retest, tekrardan büyük bir düşüş gelmişti. O yüzden buradaki yükselen trendin kırılmaması bizim için oldukça önemli. Çünkü burada yatay desteğimiz de var. Bu desteği de kaybedersek Bitcoin, e, tekrardan yirmi iki bin dolar seviyelerine kadar iner. Ayrıca böyle bir olası senaryo gerçekleştiği zaman da çok da üzülmeyeceğimizi, çok da yıpranmamamız gerektiğini, e, söylemek istiyorum. Çünkü baktığınız zaman Bitcoin ta bakın nerelerden geldi. Bu bölgelerden geldi ta buraya bakın. Ta bu bölgelerden geldi. Ne kadar yükselmiş? Tam yüzde elli yükselmiş. on altı bin on beş bin dolarlardan geldi. yüzde elli yükselmiş. Şu an yaşamış olduğu yüzde beşlik, yüzde üçlük, yüzde onluk düşüşler bizi çok fazla üzmemeli. Çünkü ta nerelerden geldik. Bakın insanlar bunu pek konuşmuyor. Ha, Bitcoin yüzde beş düştü, herkes çığlık çığlığa Bitcoin düşüyor, Bitcoin düşüyor. E, düşüşler tabii ki gelecektir. Burası e, kripto piyasası, unutmayın. Şimdi Amerikan borsasına baktığımız zaman yine burada da yükselen trendimiz kırıldı ve düşüş yaşamaya devam ediyoruz. Hemen burada güçlü bir desteğimiz var. Bu desteğe inmeyebilir. Buraya tutunması bizim için daha olumlu olacaktır. E, şu anda D X Y, D X Y diyorum. S and P beş yüzde herhangi bir sıkıntı göre, görünmüyor. Evet, yükselen trendimizi kırmış. Yükselen trendimizi kırmış. Şu an bir düşen trendin içerisinde. Lakin ben tekrardan şöyle düşüp, e, buradan yükselip tekrardan bir yükselen trendimizin içerisine gireceğini düşünüyorum. S and P beş yüz için. D X Y evet yükselişe devam ediyor. Dolar endeksi değer kazanıyor. Bu bizim için kötü. Lakin daha önceden de konuştuğum gibi yüz beşte güçlü bir direncimiz var. Muhtemelen buraya geldikten sonra tekrardan aşağı doğru, e, düşmeye devam edeceğimizi, bunun da, e, bunu da, bu da Bitcoin'e olumlu yansıyacaktır. Şimdi bugünkü altcoin'lerimize geçelim. İlk coin'imiz S T P. S T P'ye baktığımız zaman hemen burada çok güçlü bir direncimiz var. Bu direnç daha önce, önceden defalarca kez denenmiş fakat kırılmamış. Şöyle bir, e, trend çizgisi de çizmek mümkün. E, şey için, S T P için.
Bunu şöyle de çizebilirsiniz. Şöyle de çizebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Fakat yükselen trendimizin olduğunu gördüğümüz e, aşikar. Baktığınız zaman burada dediğim gibi bir direncimiz var. Direnç bölgemiz sıfır nokta sıfır elli birde. Pardon, sıfır nokta sıfır elli ikide. Henüz bu bölgeyi kırmış değil. Evet, evet üzerine de çıktı son dört saat içerisinde fakat üzerinde bir mum kapanışı yapmadı. Bu bölgenin üzerinde gerçekleşecek mum kapanışıyla beraber ben S T P'de daha da yukarı doğru çıkacağımızı düşünüyorum. O yüzden bu bölgenin kırılımıyla beraber S T P benim fikrimce değerlendirilebilir. Tabii ki yine altına stop loss koymayı unutmadan, stop loss bizim için oldukça önemli. Bir diğer coin'imiz Rare. Rare'e baktığımız zaman çok benzer bir grafik. Aynı zamanda güzel bir grafik. Baktığınız zaman defalarca kez denemiş burayı. Defalarca kez. Bu bölge kilit nokta. Yine bu bölge görmüş olduğunuz gibi bizim trendimiz. Bu bölgeye değip temas ettikten sonra ne yapıyor? Yükselişine devam ediyor. Önceki e, grafiğine de baktığımız zaman bu bölgenin bir kilit noktası olmuş olduğunu görüyoruz. Şu anda bu bölgenin kırılımı gerçekleşmek üzere. Bakın bu mum kapanışı gerçekleştiği zaman, bu mum kapanışı bu bölgenin üzerinde gerçekleşirse ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. E, destek bölgemiz şu anda sıfır nokta on yedide, sıfır nokta on yedi pardon sıfır nokta yüz yetmiş yedide dememiz çok daha uygun olacaktır. Bu bölgelerden ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki yine altına stop loss koymayı unutmadan. Ha bu mum kapanışı burada gerçekleşmedi. Mum kapanışı altında gerçekleşti. O zaman bekleyin, bekleyin. E, şuradaki trendimize kadar yükselen trendimize düşme ihtimali olur. O zaman da bu bölgeden değerlendirilebilir. E, benim nezdimde Rare Coin. Fakat kırılım gerçekleşecek gibi. O yüzden ben bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum e, Rare için. Bir diğer coin'imiz Loom Coin. Loom'a baktığımız zaman şöyle bu bölge aslında günlük grafikte bakmamız daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi günlük grafikte baktığımız zaman bu bölgeyi güç, güzel bir şekilde bakın. Direnç olarak defalarca kez kullanmış bu bölgeyi ve dört saatlik grafikte ne yapmış? dört saatlik grafikte bu bölgeyi kırmış şu anda. Ben o yüzden bu bölgelerden Loom Coin için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bakın destek bölgemiz sıfır nokta sıfır elli yedide. Destek bölgelerine yakın bölgelerden Loom Coin için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel yükselişler sağlayabilir. Ki zaten üzerine çıktıktan sonra yüzde on beş yükselmiş. Şu anda bir retest geliyor. Destek bölgesinde tekrardan ben Loom Coin'in değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Bir diğer coin'imiz O P. O P'a baktığımız zaman biz daha önceden O P'u nerede almıştık? Buradaki çanak formasyonunda almıştık. Ardından yüzde yüz yirmi yükselen bir, e, formasyon, bir grafik gördük. Şu anda O P Coin'e baktığımız zaman Ne, ne yapmış burada? Direnç olarak kullanmış bu bölgeyi. Tekrardan gelmiş. Ee, bakın buna, burada yine bir çanak formasyonu var. Evet, buradan düşebilir. Şöyle bir kulp görmemiz mümkün. Lakin şu anda da kırabilir. Bunu takip edeceğiz. İlerleyen videolarda da takip edeceğiz. Evet, kırılım şu an gerçekleşmeyebilir. Gerçekleşebilir. Takip edeceğiz dediğim gibi. E, direnç bölgemiz üç nokta yüz kırk altıda. Direnç kırılımıyla beraber ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bu bölgenin üzerinde gerçekleşecek mum kapanışları bizi daha da yukarı taşıyacaktır. E, hedef bölgemiz neresi olacaktır? Bundan da bahsedeyim. Bakın şu şekilde derinlik kadar bir yükseliş görmemiz mümkün O P coin için. O yüzden O P'u takip etmeniz gerektiğini düşünüyorum. yüzde yirmilik bir kazanç var burada. Ha yine dediğim gibi şu anda kırılım gerçekleşmiş değil. Şöyle bir düşüş görmemiz mümkün. Ardından tekrardan bir yükseliş, bir çanak kulp formasyonu. O zaman da ne yapacağız? Yine burada kırılım gerçekleştiği zaman alımımızı gerçekleştir-, e, gerçekleştireceğiz. Bir diğer coin'imize geçecek olursak JASMY. Son olarak JASMY ve Gala'dan bahsedip bugünkü videoyu da bitirelim. Şimdi Jasmy'ye baktığımız zaman hemen burada düşen trendimiz, yükselen trendimiz var. Aynı zamanda burada bizim yatay bir desteğimiz de mevcut. Yatay desteğimiz sıfır nokta sıfır sıfır altmış altıda, sıfır nokta sıfır sıfır altmış altıda ki şu anda JASMY tam olarak bu bölgede. Bu bölgelerden değerlendirilebilir mi? E, buna bakacak olursak e, destek bölgelerinde dediğim gibi hem yatay destek hem de yükselen trend desteğimiz var. Bu bölgelerden bir parça risk alınıp ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki yine altına stop loss koymayı unutmadan. Ha, sağlıklı olan alım neresi olacaktır? Tabii ki düşen trend kırılımıyla beraber alım yaptığımızda çok daha sağlıklı bir alım bölgesi oluşturmuş olacağız. Fakat şu anda da destek noktasında buraya tutunup yükselmesi mümkün. Aynı zamanda çok fazla denemiş kırılması da mümkün. Ha, e, ufak miktarlarda ben Jasmy'nin bu bölgelerden değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Tabii ki bakın, çünkü destek noktasına hemen desteğin altına stop loss koyarak yükselişi burada bekleyebilirsiniz. JASMY için ardından düşen trend, düşen trend kırılımı da gerçekleşirse JASMY ne yapacaktır? Daha da yükselecektir. Şimdi son olarak Gala'ya bakalım. Gala halen bizim düşen trendimizin içerisinde desteğe doğru tekrardan bir yolculuğa başladı. Desteğimize neredeyse inmiş vaziyetteki desteğimiz, sarıyla çizmiş olduğum desteğimiz sıfır nokta sıfır kırk üçte. Bu bölgelerden daha önceden alım yapıp yüzde yedilik bir yükseliş sağlamıştık. Tekrardan bir düşüş geldi bu bölgeye doğru. E, Gala'da yükseliş ne zaman gerçekleşecektir? Buradaki düşen trend kırılımıyla beraber. Ki artık bu bölge bizim için bir nokta, e, bir tık tehlikeli. Çünkü bu bölge oldukça denendi ve bu bölge, bu destek bölgesi artık kırılgan bir bölge. Buranın da kırılımı gerçekleşirse Gala ne yapar? Daha da aşağı düşer. O yüzden şu anda Gala'da beklememiz gerektiğini düşünüyorum. Düşen trend kırılımıyla beraber alımlarımızı gerçekleştiririz. E, bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.